Kamera yüzünü görsün. Bu tarafta dur.
Tamam kocacığım.
Geliyor geliyor.
Ananı Al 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 al.
Al lastiği.
Ne yapıyorsun bunu?
Abi bir dakika dur ya. Yanlış anladın sen.
Tamam, ne yapıyorsun? Lastiği ne yapıyorsun?
Dur bir dakika söyleyeyim. Abi biz eşim oluyor da kendisi. Biz evleneceğiz. Düğün yapacağız. Düğünün arabasının parçalarını topluyoruz ya.
Bana lastik al kocacığım.
Tamam mı aşkım, alıyorum lastik. Aşkım.
Kocacığım. Git bana lastik al.
Nerede manyak var beni buluyor ya?
Bir dakika abi ya, acımıyor musun sen?
Acımıyor mu oğlum?
Ne dersiniz lan siz? He? Gel lan buraya.
Dur abi.
Konuşma.
Bırak, bırak, bırak lastiğimi.
Abi amcası geldi.
Sen tanıyor musun bunları?
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Lastiğimi söküyorlardı.
Ne lastiği kardeşim? Kızı kaçırmışsınız.
Kim?
Çık bakayım sen şu plakayı bir alayım ben.
Al plakayı. Ben tanımam bunları.
Bu arabayla mı kaçırdın lan kızı? Şerefsiz.
Der.
Beni niye çekiyorsun kardeşim?
155 arıyorum, bekle lan. Bekleyin lan.
Şoförümüz oluyor.
Gel lan sen de buraya.
Tamam, ara 155'i.
Ne dedim lan ben sana?
Abi zorla al.
He?
Abi şoförümüz oluyor, o bize yardımcı oldu.
Hiçbir yere gitmeyin, polisi arıyorum hemen bekleyin.
Tamam, al bunları git. Ne yaparsan yap.
Çık lan sen de.
Ben şey yapayım, lastiği alayım mı?
Şerefsiz.
Yok, lastik falan yok, yürü git.
Sabahtan beri sizi arıyorum.
Adama bak, şikayetten bahsediyor ya.
Alo polis mi?
Başıma bela oldunuz. Nereden çıktınız ya?
Bir kız kaçırma vakası var. Bir tane Seat Leon mu? Bir zamine bir araç var. İsminiz ne sizin?
Ne yapacaksın ismimi? Polis gelsin anlatırım ben.
Acil bir ekip gönderir misiniz buraya? Kızımızı kaçırdı şerefsizler. İki tane.
Baksana kardeşim lastiği ya. Manyak mısın sen ya? Adam şikayet ediyor, hala lastik peşindesin ya.
Aşkım sana lastik alamayacağım.
Bırak lastik al.
Uzak dur lan kızdan. Şerefsiz. Kafanızı piton
Tamam.
Kim?
anahtarıyla kırarım.
Kim bu kardeşim?
Sen bunu neye oluyorsun?
Tanımam etmem ben bunu.
Nasıl tanımıyorsun?
Ben buraya alışverişe geldim.
Beraber değil misiniz kardeşim? Kızı kaçırmışsınız ya.
Tanımam, bak lastiğimi sökmüşler. Ben tanımam etmem bunları.
Senin lastiğin arabanın üstünde duruyor.
Amca.
Niye yalan konuşuyorsun?
Nasıl üstünde?
Bak bakayım arabana.
Şoförümüz abi. Abi sen atla, biz hadi gidelim.
Lan yürü git.
Bekle lan.
Nereden çaldınız? Benim değil kardeşim, bak duruyor benimkiler işte, tamam.
Aşkım sana başka lastik alsam olur mu?
Olmaz, ben bu arabanın içini istiyorum. Bu araba
Bu şimdi kız mı?
Ne varmış yani?
Neyini beğenmedin?
Ne yapıyorsun ya?
Bu ne lan?
Ne yapıyorsun?
Dolandırıldık.
Taşak mı geçiyorsunuz oğlum?
Ben babama çektim.
Ne yapıyorsun abi ya?
Siktirin gidin lan.
Hop hop dostum nereye gidiyorsun ya?
Eve gidiyorum.
Nereye kaçıyorsun sen ya? Bekle, polis geliyor.
Ne demek nereye kaçıyorsun ya?
Ben polis.